Dünya KOBİ Günü Akıllı KOBİ özel yayınında devam ediyoruz yayınımıza ve şu anda çok değerli bir konuğumuz var. Logo Yazılım Genel Müdürü Sayın Akın Sertcan bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi size ilk sormak istediğim soru şu. KOBİ'lerin bir yandan işlerini yaparken bir yandan da varlıklarını sürdürebilmek için çalışıyorlar ve teknoloji ve inovasyon da bu konuda onlar için önemli bir konu hayatlarında varlıklarını sürdürebilmesi açısından. Siz Logo Yazılım olarak bu konuyu nasıl yorumluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısaca oradan başlayalım isterseniz.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Öncelikle Dünya KOBİ Günü vesilesiyle gerçekleşen bu önemli yayında yer aldığım için çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Birçok etkinlikte bir araya geldik. Bu vesileyle de KOBİ Günü'nde de tekrar buluşmak benim için çok memnuniyet verici oldu. Logo Yazılım olarak her zaman yanında ve destekçisi olduğumuz KOBİ'lerin gününü de ayrıca kutluyorum. Her konuşmamızda sizin de belirttiğiniz gibi ekonominin bel kemiği, sektörlerin can suyu olarak baktığımız KOBİ'ler bizim için çok önemli bir kitle. Bu KOBİ'lerin kuruluşundan büyümesine, hatta dünyaya açılmasına, rekabet globalde ve lokalde rekabetlerine kadar birçok yerde etkili rol alıyorlar. Ve dijitalleşme ve teknolojiyle birlikte bu güçlerini daha da sahaya yansıtır durumdalar. Burada teknoloji yatırımları çok önemli deyip biz de çekilmiyoruz. Bizim gibi bu konuyla odaklanmış, sektöre katkı sağlayan birçok yazılım firmasıyla ülkemizin dijital geleceğine ışık tutan ve KOBİ'lerin gelişmesine adını sürekli olarak bir faaliyet gösteren bir konumdayız. Hizmetlerini yenileyen şirketlerin de teknoloji, inovasyon veya diğer konulara odaklandıklarında şirketlere vizyoner bir anlayış kazandırması gerekiyor. Logo Yazılım olarak biz de bu vizyonlarında, bu yolculuklarında, dijitalleşme ve teknoloji yatırımı yolculuklarında onlarla birlikte bu yolculuklarına eşlik ediyoruz. Teknolojileri benimsemek için tabii ki hem fiziksel hem zihinsel bir altyapı gerekiyor. Bu bulut servislere adaptasyon olabilir, teknolojilere bütçe ayırmak olabilir, danışmanlık servisi almak olabilir, değişen dijital teknolojileri yakından takip etmek olabilir. Tabii ki bu KOBİ'ler açısından çok zorlu ve çok yönlü bir alan oluyor. Bir KOBİ hangi sektörde faaliyet gösterirse göstersin mutlaka hizmetlerini çeşitlendirmeye çalışıyor. Değişen şartlara ya da birden artan arz ve talep dengelerine cevap vermeye çalışıyor. Bunlara uyum sağlamaya çalışıyor. Kaynaklarını da verimli yönetmek, maliyetlerini düşürmek, bu konuda çeşitli adımlar atmak da KOBİ'lerin olmazsa olmazı ve mevzuatlara da uyum sağlamak bunlarla beraber gelen yenilikler halinde.
Tabii bu bulut servisler veya ERP dönüşümü gündem olduğu zaman en önemli noktalardan bir tanesi KOBİ'lerin veri güvenliğini sağlaması ve işledikleri verilerin daha anlamlı, daha yönetim karar destek sistemlerine uyum sağlayacak şekilde önlerine gelmesi de büyük önem kazandı. Biz de ülkemizin en büyük yerli iş yazılım şirketi Logo Yazılım olarak sektördeki hem lider konumumuzu bu konuda korumaya çalışıyoruz, hem de güçlü ekosistemimizi arkamıza alarak KOBİ'lerin dijitalleşme süreçlerini ilerletmek amacıyla ihtiyaç duydukları çözümler, hizmetler ve danışmanlık hizmetleri anlamında birçok yönden 60'tan fazla çözümümüzle birlikte onların biraz önce bahsettiğim gibi dijital dönüşüm ve teknolojik yolculuklarına eşlik etmeye çalışıyoruz ve onlarla birlikte bu yolculuğu devam ettiriyoruz.
Evet, gerçekten 60'tan fazla çözümle KOBİ'lerin aslında bütün süreçlerine dahil olmuş oluyorsunuz. Bu anlamda onları da çok yakından tanıyorsunuz. Bu nedenle şunu sormak istiyorum. Sürdürülebilirlik açısından KOBİ'lerin kendilerini geliştirmeye hangi konulardan, hangi departmanlardan başlamaları daha verimli olur kendileri için?
Hangi departmanlarla beraber aslında sürdürülebilirlik her şirketin her fonksiyonunda bir odak noktası haline gelmeli. Yani bütünleşik bir bakışı gerektiriyor. Çünkü ERP projelerinde olduğu gibi sürdürülebilirlik tarafında da tek bir departmanda veya tek bir fonksiyon üzerinde bir çözüm sunmak uçtan uca sağlanılacak çözümü veya elde edilecek faydayı sağlamamış oluyor. Alınan kararlar bu açıdan değerlendirilmeli ve çevresel etkiler her zaman önemsenmeli. Sürdürülebilirlik dediğimiz zaman şirketler bu konuda öncelikle çevresel yönetmelikleri esas alıyor ve bunlara uymaya çalışıyor. Bu konuda hedefler belirlemeye çalışılıyor. Mümkünse tabii ki sadece bu konuda yapılan çevresel etkiler veya çalışmalar değil, bunların takibi ve raporlaması sürdürülebilirliğin olmazsa olmazı. Yani yapmış olduğunuz bir çalışmanın veya attığınız bir adımın etkisini ölçmüyorsanız, değerlendirmiyorsanız ve sonucunu bir çıktı olarak, bir veri olarak elde etmiyorsanız tabii ki başarılı veya başarısız bir sonuç elde edildi veya bu sürdürülebilirlik çalışması içinde istediğimiz sonucu elde ettik demek mümkün olmuyor. Bu açıdan da mutlaka tüm çalışanlar öncelikle bu bilinç açısından bilgilendirilmeli ve güçlendirilmeli. Her şirketin odağında olması gereken sürdürülebilirlik konusunda ise KOBİ'ler öncelikle çevresel etki bakımından hızlı ve doğrudan sonuç alan verili çalışmalara veya bu odaklara yönlendirilebilir. Örneğin sadece yalnızca yani yazılım entegrasyonuyla bir kağıt israfını azaltmaları, ayrıca KOBİ'lerin yine iş yazılımlarıyla karbon emisyonlarını takip edebilir duruma gelmesi, israfı ve fazladan üretimi en aza indirgeyecek bazı envanter yönetimini doğru yapan çözümler kullanılması, sürdürülebilirlikle ilgili konuların tabii genel olarak takibini sağlıyor. Aynı zamanda da şirket kültürüne yayılmasıyla beraber israf önleyen, Bu konuda verimlilik sağlayan, karbon ayak izine uygun sonuçlar elde edebilecek kararlar ve mekanizmalar veya süreçler dizayn edilmesini sağlayan adımların hayata geçirilmesi mümkün oluyor. Tabii burada da biraz önce söylediğimiz gibi hem teknoloji hem dijital dönüşüm, çözümler, ERP çözümleriyle beraber bunların tamamlayıcısı uçtan uca bazı fonksiyonel çözümlerde iş yazılımları bu süreçleri kolayca yapılmasını mümkün kılıyor. Logo yazılım olarak da konuşmamızın başında belirttiğim gibi 60'tan fazla çözümümüz var. Sadece KOBİ'lere ERP çözümü sunan bir firma değiliz. Bu sebeple de KOBİ'lerin sürdürülebilirlik yolculuklarını her zaman destekliyoruz ve her yaptıkları adım için bir çözümümüzle veya danışmanlığımızla yanlarında yer almaya çalışıyoruz. Kolay bir kurulumla kurumların elektronik belgeye geçişini bile hızlandırmaları aslında sürdürülebilirliğe hizmet etmiş oluyor. Depo yönetimi sistemlerinde iş gücünü, stok yönetimini, maliyetleri, stok dönüşüm devir hızlarını kontrol altına almak yine birçok açıdan bir tasarruf demek. Maliyetleri etkileyen tasarruflar sağlanması, maliyetleri etkileyen unsurların kontrol altına alınması demek. Böyle olunca da şirketlerin kendi karbon ayak izlerini takip etmesini de kolaylaştırmış oluyoruz ki biliyorsunuz Avrupa Birliği de bu konuda birçok artık yavaş yavaş ithalat tarafında veya ihracat tarafında kendileri, bizim açımızdan ihracat, onlar açısından ithalat tarafında da ülkelerine girecek birçok kriterde firmalardan bu ithalatları yaparken sürdürülebilirlik konusunda, karbon ayak izi konusunda, bu konuda yapmış olduğu tasarruflar veya faaliyetler açısından da raporlar istemeye başladılar. Keza aynı şekilde finans kuruluşlarında bu konuda attığı adımları biliyoruz. Finans kuruluşları kredilendirme notunda bile şirketlerin değerlemelerinde, faaliyet raporlarında, değerleme raporlarında bile önemli bir unsur sürdürülebilirlik açısından yaptıkları faaliyetler. Sürekli gelişmekte olan iş yazılımları da şirketlerin bu sürdürülebilirlik karnesini daha da iyileştirmesi, birçok konuda karar vermeleri ve adım atmaları için önemli bir unsur diye düşünüyoruz.
Evet, bu anlattıklarınız ben de az önce siz de bahsettiniz zaten bir genel geniş kapsamda bir planlamayı aslında biraz da akıllara getiriyor. Bu da tabii kurumsal kaynak planlaması ERP'yi düşündürüyor. Akıllı KOBİ tarafında bize KOBİ'lerden sık gelen sorulardan bir tanesi aslında ERP ile ilgili. Diyorlar ki yani bunun çok faydalı olduğunu anlıyoruz ama acaba bizim çapımız bunun için yeterli mi? Biz çok mu boyumuzdan büyük bir işe mi kalkışırız? Yoksa bize uygun mudur değil midir? Bu konuda karar vermekte zorlanıyorlar. Yani bu ERP kurumsal kaynak planlaması hangi noktada KOBİ'ler için verimli, faydalı ya da hangi sektördeki KOBİ'ler için bununla ilgili neler söyleyebilir? Biraz yol gösterebilir misiniz aslında?
Tabii aslında ERP kavramı olarak çok geniş bir şeyi ifade ediyor. Tabii ki şirketlerin boyutlarına baktığımız zaman işte küçük işletmeler, mikro işletmeler, şahıs firmaları, küçük sektörel faaliyet gösteren firmalarla beraber KOBİ'ler ve bunlardan daha sonra da büyük sanayi firmalarına baktığımız zaman aslında ERP'nin birçok unsuru her şirkette kullanılabilir durumda. ERP'nin içinde malzeme yönetimi de var. ERP'nin içinde finans da var, banka sistemleri var. Stok malzeme yönetimleriyle beraber muhasebe sistemleri var. ERP'nin bütün parçalarını bir araya getirdiğiniz zaman uçtan uca çözümde, yani şirketin bütün süreçleri, üretim yapıyorsa, depo yönetimi yapıyorsa bunları kattığınız zaman evet bir ERP çözümüne sağlamış oluyorsunuz. Ama işletmelere baktığımız zaman da zaten böyle değil mi? Yani bir KOBİ hayatına direkt KOBİ olarak başlamıyor. Bir şahıs firması sonradan bir limited AŞ'ye dönüyor, büyüyor, departmanlaşıyor, kurumsal kimlik kazanıyor. Yurt içi ve yurt dışında sektörde lider durumuna geliyor. Daha da faaliyetlerini arttırıyor. Bu adımları o zaman o temeldeyken de kurmak çok önemli oluyor. Yani ERP'ye sizin sorunuzda ne zaman ihtiyaç var? Bir şirket kurulduğu zaman ERP'nin belli bölümlerine her zaman ihtiyaç var. Şirketin kurulduğu aşamadan itibaren ihtiyaç var ki ERP yazılımı çözümleri pazarına baktığımız zaman da bu her sene büyüyor. 2030'a kadar her yıl ortalama %15 büyüme bekleniyor bu sektörde bu çalışmaların sonucunda. Bu yazılımlar işletmelerin her alanda tüm operasyonları daha verimli hale getirmek için şirketin kuruluşundan itibaren her adımında büyük önem sağlıyor. Sadece ERP değil, şirketlerin kullanmış oldukları otomasyon sistemleri veya diğer kurdukları yazılımlarla da entegrasyon ve merkezileşme tabii şirketlerin uçtan uca verimli hale dönülmesini sağlıyor ve maliyet düşürüyor. Karar alma süreçlerini biraz önce söylediğim gibi hızlandırıyor. Burada da süreç yönetiminde rutin görevlerin otomatikleşmesi, insan hatalarının azaltılması, üretim planlamasındaki malzeme yönetimlerinin, malzeme ihtiyaç planlamalarının doğru yapılması bunların önüne geçen unsurlar oluyor ve yazılımlar bunları sağlıyor. Finansal açıdan ERP tarafına bakarsak da gerçek zamanlı sağladığı verilerle bir kere doğru tahminleme yapıyorsunuz. Veriyi yüklemek değil, veriyi anlamlı hale getirip bunlarla ilgili olarak bir karar mekanizması oluşturmak, doğru adımlar atmak, geleceği doğru kurgulayabilmek, bütçeler açısından veya yapılan yatırım stratejileri açısından ve bunların da raporlamalarını alma açısından da ERP büyük bir denetiminizi otomatikleştiren bir unsur olarak işletmelerin hayatına geçiyor. Tabii burada sizin de söylediğiniz gibi hangi aşamada işletmelerin büyüklüğüne bağlı olarak ERP sayesinde birçok şeyleri kontrol altına almak mümkün. Çalışanların verileri, bordroları her işletmede olan konu. O zaman ERP nerede gerekli? Şirketlerin kurulduğu aşamadan itibaren. Mevzuatlar geliyor. İş kanununa uyum sağlamanız lazım. Hesaplamalar veya vergiler açısından regülasyonlar bunlara izin veriyor. E-Devlet tarafında yapılan biliyorsunuz e-fatura, e-defter ve e-irsaliye tarafında ve e-süreçler tarafında yapılan birçok şey. Bunun dışında günlük faaliyetleriniz olan müşteri ilişkileri yönetimi olsun, depo yönetimi olsun. Buralarda da ERP'nin değişik uçlarını şirkete adapte etmek çok önemli oluyor. Bu faydalara baktığımız zaman da şirketlerin aslında her büyüklükte ve her alanda ERP'ye belli kapsamıyla ihtiyacı var ve fayda sağladığını da söyleyebiliriz ve biz de gösteriyoruz bunu diyelim.
Evet. Yani ERP'yi bir bütün gibi değil de modüler bir yapı olarak kabul edip kendine uygun olanlardan ilk sıfır, yani birinci günden itibaren kullanmaya başlayabilir aslında.
Evet.
Önemli olan ihtiyaçlarını doğru tanımlasın. Peki şimdi son soruya geçeceğim. Bu biraz zor bir soru olduğu için bunu sona sakladım. 60'tan fazla ürününüz var. Bunların hepsini burada tek tek bahsedemeyiz ama sürdürülebilirlik konusunda bu konuda işte KOBİ'lere fayda sağlayan, katkı sunan ürünlerinizden biraz bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki memnuniyetle çözümlerimizde verdiğimiz tabii sürdürülebilirlik desteklerinin yanında bu konuyu şirket olarak da içselleştirmiş durumdayız. Yani biz de aslında buna uyum sağlıyoruz ve bu doğrultuda ciddi çalışmalar yapıyoruz. BIST'in sürdürülebilirlik 25 endeksine giren ilk 25 şirketten biriyiz. Bu demek ki bizim sunmuş olduğumuz çözümler veya yaklaşımlar veya danışmanlık uygulamalarımız veya sunduğumuz çözümlerle bu adımları atın dediğimiz şeyi önce kendimizde uygulamamız gerekiyor ve sonuç almamız gerekiyor ki bunları da uzun bir süredir hayatımıza soktuk. Şirketin bütün kademelerinde üst düzey, üst yönetiminden en uçtaki birimimize kadar bütün ucumuzda sürdürülebilirlik açısından verimlilik, maliyetler ve bunları sağlayacak çıktılar elde edebilecek adımlar nelerse bunları hayata geçiriyoruz ve kendi şirket içimizde bir birimimizde bu konuda görevli arkadaşlarımız var. Bu konuda çalışıyorlar. Hem yatırımcılara anlatmak hem şirketin kurumsal raporlarında, faaliyet raporlarında bunlara yer verebilmek için. Logo yazılım olarak da tabii yazılımlarımızla da şirketlerin bu dijital dönüşüm yolculuğunu destekliyoruz. Ama verimlilik sağladığımız konularla ilgili olarak da müşterilerimize sürdürülebilirlik açısından da güçlendiriyoruz. Çözüm portföyümüzde ERP dışında ve ERP'yi tamamlayacak 60'tan fazla çözüm var dedik. Ve her geçen yılda yeni ürünlerle, yeni değişen mevzuatlara, çalışma modellerine, şirketlerin beklentilerine de zenginleşen bir çözüm kümesi sunuyoruz.
ERP tekil olarak bakmıyoruz. Örneğin bulut tabanlı çözümlere bir yönelim var. Evet diyoruz, biz bu konuda da bütün çözümlerimizde bulut tabanlı çözümlerimizi müşterilerimize hem enerji ve kaynak verimliliği adımında da sunmamız lazım. Hem de yatırım maliyetlerini avantajlı hale dönüştürebilmek için sunmamız lazım. Örneğin işletmelerin kağıt üzerinde yürüttüğü iş akış uygulamalarının elektronik ortama taşınmasında iş akış yönetimiyle sunduğumuz LogoFlow dediğimiz bir çözümümüz var. Kağıt israfını azaltan taraftan bakabiliriz buna. Bankacılık çözümlerinde yine yapay zeka temelli inovatif ürünlerimiz var. Çözümlerle birlikte bunları sarf malzemelerinden, fatura, kağıt fatura tasarrufundan, gönderiminden bunlara baktığımız zaman da bu sistem yılda 1 milyardan fazla belge üretimi sağlıyor. Binlerce ağaçın kurtarılmasına imkan tanıyor diye bakmak lazım bunu. Yani 1 milyardan fazla bir e-belgenin tamamen dijital ortamdan geçiyor olması sürdürülebilirliğin bir ucunda da kurtarılma veya bu doğal kaynakların da tüketimini azaltan ve bunları koruma altına alan bir yaklaşım sunuyor. Biraz önce dedik dağıtım sektörü ve depo çözümleri dedik. Depolama alanında stok ve iş gücü yönetimi için verilen VMS depo yönetimi sistemimizde depolama sistemlerinde israfın en aza indirilmesi, doğru malzeme yönetiminin ve doğru zamanda doğru stoğun doğru adete tutulmasının sağlanması, bunlarla ilgili raporlar ve verilerin işlenerek size bir öngörü, bir projeksiyon tanıyor olması yine bu anlamda fayda sağlıyor. Diğer yandan çevresel sürdürülebilirlik alanında da şirketin performanslarını takip etmek ve raporlarını kolaylaştırmak için mesela Netsis ürün grubunda her yıl yeni özellikler ekliyoruz. Tiger'da, Go'da, J Platform dediğimiz ERP ürünlerimizde, Start'ta, Logo İşbaşı'nda da yani mikro işletmelerden büyük holdinglere, uluslararası şirketlere ve kurumlara, kamu kurum ve kuruluşlarına kadar hitap eden büyük bir yelpazede segmentte karşılık veriyoruz. 200 binden fazla müşteri olunca her segmentteki müşterinin beklentisini karşılayabilecek ve kolay, doğru çözümlerle karşılayabilecek bir bakış açısına ulaşmak gerekiyor. Bu anlamda da üretim sektöründe mesela faaliyet gösteren şirketlere sunduğumuz karbon ayak izindeki hesaplama yöntemiyle bir widget ekledik. Bununla ilgili olarak bakıldığında basım işlemlerinde log takibine imkan tanıdık. Demirbaş kartları için e-atık takibi ve geri kazanım katılım payı ile ilgili olarak kod kayıtlarını tutuyoruz. Bu eşleşmeleri sağladığımız zaman da sürdürülebilirlik adına çıktı elde edebilecek ve verileri ERP'nin içinde kontrol altına almış oluyoruz. Logo yazılım çözümleriyle bu açılardan da KOBİ'lerin hem lokalde hem globalde rekabetlerini etkileyebilecek sürdürülebilirlik konusunda adım atmalarının ve kurumsallaşma, bu doğrultuda kurumsallaşmalarını da biz öncülük etmeye çalışıyoruz, danışmanlık vermeye çalışıyoruz ve çözümlerimizle de işletmelere bu anlamda destek oluyoruz diye özetleyebilirim sorunuzu.
Yani bu söyledikleriniz içinde özellikle yani her kısmı ayrı kıymetli ama şu kısmının altını çizmek istiyorum. Hani danışmanlık, çünkü KOBİ'ler burada bir rehberliğe de ihtiyaç duyuyorlar. Bir yol göstericiliğe de o anlamda tamamlayıcı olmuş oluyor. Eminim ki bütün hizmetleriniz arasında. Efendim, Logo Yazılım Genel Müdürü Sayın Akın Sertcan bizimleydi bu yayınımızda. Efendim, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Nice etkinliklerde ve faaliyetlerde bulunmak üzere bir araya gelmek bizi mutlu ediyor. Bundan sonrasında da umarım birlikteliğimiz devam eder. İyi günler diliyorum.
Umarım, eminim ki devam edecek. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler.